Gazzelilerin yüzünü bile görmediği ama hayran olduğu bir komutandı o. Muhammed Dayf 30 yıldan fazla bir süredir İsrail'e karşı savaştaydı. Nasıl biri olduğunu İsrail'li eski bir komutan şöyle anlatıyor. Ona karşı çok büyük bir saygı duydum, bir hayranlık. Onu öldürmek için can atıyorsun. O da seni öldürmek için can atıyor. O değerli bir rakip. Keşke sahip olsaydık dediğimiz bir seviyeden bahsediyoruz. Onun özel askeri birimin komutanı olmasını isterdim. Dayf'ın ilk videosu bu. Esir alınan bir İsrail askerine karşılık Hamas'ın efsanevi lideri Ahmet Yasin'in serbest bırakılmasını talep ediyor. Dayf ismi Arapçada misafir anlamına geliyor. Sürekli hareket halinde ve gizli bir hayat sürmesinden dolayı bu isimle anıldığı düşünülüyor. 2002 yılından beri Kassam Tugayları'nın başında olan Dayf, Gazze İslam Üniversitesi'nden Fen Bilimleri mezunu. Kassam Tugayları'nın ürettiği birçok silah ve patlayıcı da imzası var. Geliştirdiği tünel sistemleriyle de Gazze'nin altında yeni bir Gazze kurdu. Aksa Tufanı operasyonunun planlayıcısı ve yöneticisi de oydu. Mossad onu hayatta kalma konusunda olağanüstü yeteneğe sahip yılan adam olarak tanımlıyor. Dayf'ın eşi ve 7 aylık oğlu 2014'te İsrail hava saldırısında şehit olmuştu. Dayf'ın ise bir gözünü İsrail'in suikast girişimlerinden birinde kaybettiği ve bir bacağından da ciddi bir yara aldığı söylentiler arasındaydı. Özel hayatına dair bilgiler oldukça kısıtlı. Ebu Ubeyde Dayf'ın ne zaman şehit olduğunu açıklamadı. İsrail Dayf'ı 1 Ağustos 2024'te öldürdüğünü söylemişti.